Gerçekleştiğini görüyoruz. Evet, bu arada değerli bir konuğumuz var yanımızda. Hemen kendisini takdim edelim. Alarko Carrier Genel Müdürü Önder Şahin Bey yanımızda. Önder Bey, hoş geldiniz kahve molasına.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, e, gündem yoğun. Tabii bir taraftan da işte az önce okuduk petrol fiyatlarını, Türkiye'nin enerji maliyetini, Türkiye'nin enerjiden dolayı borçlanması, bunlar önemli ama diğer taraftan enerji dolayısıyla yükselen e, bu e, faturayı diyelim. E, enerjiyi biraz daha e, iyi kullanım, daha tasarruflu kullanım, belki bu yolla da e, enerjide tasarruf etmenin e, yolları da var ve ciddi bir e, tasarruf da sağlanıyor aslında evlere bakıldığında veya fabrikalara bakıldığında. Önce tabii bir Alarko Carrier neler yapar, bir ondan bahsedelim.
Alarko Carrier iklimlendirme sektörü içinde bir oyuncudur. Hem ısıtma tarafında hem serinletme tarafında bu konu için gerekli cihazları üretir, satar, ihraç eder, servisini yapar. Aşağı yukarı iki yüz milyon dolar civarında bir büyüklüğü olan bir şirkettir. Efendim, Türkiye'nin de üç yüz yirmi beşinci büyük şirketidir. Aşağı yukarı yirmi iki yıldır borsadadır. yirmi iki yıldır borsada hiç zarar açıklamamış az sayıda şirketten de biridir.
Sanırım borçluluk da oranınız da yok gibi bir şey. Kendi, değil mi?
Yoktur, evet.
Nakdinizle yürüyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Onu da bildiğim kadarıyla tabii.
Doğru. Ee, <clears throat> Alarko'nun bir temel felsefesi var. En büyük değil ama en sağlam olmak. En sağlam olmak için de minimum borçlu olmak, kaynakları iyi kullanmak. Az önce siz enerjinin iyi kullanılması dediniz. Bütün her şeyin iyi kullanılması prensibi var. Dolayısıyla biz Alarko Carrier olarak e, buna uyuyoruz. Bizim sektör de diğer bütün sektörler gibi enerji tasarrufu konusunda çok hassas, çok dikkatli birkaç sebepten. Efendim, bu kullanılan enerjinin önemli bir bölümü, yüzde kırka yakını konutlarda kullanılıyor. Bu, bunun da yarıya yakını ısıtma, serinletme, soğutmada kullanılıyor.
Kullanılıyor.
Dolayısıyla bizim sektörün enerji tasarrufuna sağlayabileceği çok önemli bir şey var.
Evet.
Ve bunun da iki tane temel güdüsü var. Bir tanesi e, hükümetin de Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesi içerisinde binalarda enerji tasarrufu ve binalarda enerji performansı tebliğleri uyarınca yeşil binalarda ve diğer bütün binalarda, bütün binalarda <clears throat> e, kullanılan cihazların belli enerji tüketim sınıfında olması gerekiyor ve bunun da giderek çıtası yükseliyor.
Yeşil binalar diyebilirim. Belki. Ama bunun yanında iklim, evet. Yükseliyor, evet.
Daha yüksek. Burada kastedilen nedir? Ne kadar enerji girdisi alıyorsunuz? Bunun sonucunda ısıtma veya soğutma enerjisi olarak ne kadar fazla üretebiliyorsunuz? Birincisi bu regülasyonlar zaten sektörü bu tür e, harekete zorluyor. İkincisi, En yüksek verimli, en az enerji tüketen cihazı veren tüketici nezdinde de tabii tasarruf e, sağlayan bir firma olduğu için öne geçiyor.
Evet, o çok önemli.
Çünkü cihazlarda bir satın alma maliyeti var. Bir defa alıyorsunuz ve bir de sahip olma maliyeti var. Böyle bir cihazı en az on beş sene kullanıyorsunuz.
Kullanıyoruz.
on beş sene boyuncaki faturalar, onun için satın alma maliyetinin üstüne bunu değerlendirmek gerekiyor.
Yani bu da hani bazen hep öyle bir ikileme düşer, düşeriz ya biz kullanıcılar. Yani iki ürün vardır. Biri daha ucuzdur, biri daha pahalıdır. Karşılaştırdığımızda şimdi ucuz para vereyim ben derim ama mesela örnek veriyorum. Ama tabii ucuz etin yahnisi mi derler ya da öyle bir e, söz vardır ya. E, iki sene kullanırım belki. Maliyeti yüksek olur bana ve e, dolayısıyla on beş sene kullanacağım ürünü ben aslında iki sene yapıp bir daha tekrar tekrar beş kere almış olurum gibi bir durum çıkıyor. Aslında bu konuda da e, izleyicilere de e, bilgi de vermek lazım tabii.
Aslında tabii e, insanlar bu konuda çok bilinçlendi. Şimdi bizim iklimlendirme sektöründe bir e, bireysel cihazlar var.
Son beş yılda evet.
Yani evlerinizde kullandığınız kombiler, evlerinizde kullandığınız klimalar gibi. Fakat bir de merkezi sistemler var. Mesela burada hiçbir klima cihazı görmüyorsunuz, değil mi? Ama burası e, iklimlendiriliyor.
Isınıyor ve soğuyor, evet.
Yazın serinletiliyor, kışın.
Isıtılıyor.
Bu tür cihazlar ortalarda görmezsiniz. Bunlar daha büyük cihazlardır ve bunların alıcısı da e, vatandaş değildir. Bunun alıcısı profesyonellerdir. Ya yatırımcılar, ya müteahhitler, ya e, konsultantlar. Dolayısıyla zaten bu tür dediğimiz hesapların hepsini yaparak, yani bunun satın alma maliyetine kadar yıllık enerji, onun için o bilinç zaten profesyonel kesimde son derece yüksektir.
Zaten var, evet.
Fakat vatandaşta da bu bilinç oluyor. Çünkü her ay doğalgaz faturası veya elektrik faturası ödeyen birisi komşusunun kendisinden daha az ödediğini görünce, ya acaba seninki ne marka, seninki neden öyle diye bunu düşünmeye başlıyor.
Sinirlenir. <laughs> Düşünüyoruz hakikaten.
Ve bir de tabii e, iletişim ve bilgiye erişim muazzam hızlandı. Ben geçen Dubai'deydim, bir sunum dinledim, hayretler içinde kaldım hakikaten. E, yani Google'dan önce biz bazı şeyleri nereye soruyorduk diye bir, bir soru var. Before Google diyor, hani İsa'dan önce gibi, milattan önce gibi. Hakikaten şimdi insanlar her yere giriyorlar, her şeyi soruyorlar, mukayese ediyorlar ve araştırabiliyorlar.
Araştırabiliyorlar. Mukayese, kıyaslıyorlar.
Dolayısıyla kalkıp çarşıyı dolaşman gerekmiyor.
Kullanıcı yorumları da var keza.
Yani şu cihazın işte enerji verimliliği ne kadar, C O P denir ona, Coefficient of Performance'ı ne kadar, işte mevsimsel verimliliği ne kadar, bütün bunlara bakıyorlar, inceliyorlar, değerlendiriyorlar ve birbirleriyle paylaşıyorlar. Onun için bu bilinç iletişimin yayılmasıyla tabii rekabeti de arttırıyor.
Kaliteyi de arttırıyor herhalde. Rekabeti de keza.
Dediğim gibi bir regülasyonlar var. Biz beş sene sonra bugün sattığımız cihazları satamayacağız.
Tabii.
Çok daha yüksek verimli olmasını kanun ifade ediyor. Bugünden hazırlanıyorsun. İki, beş seneyi beklemeden diğerlerinden önce yapman lazım ki sen satabilesin.
Tabii pazar önderliği, pazar liderliği değil mi?
Evet, evet, evet. Dolayısıyla e, bizim sektör bu konuda hem çok gayretli hem çok başarılı.
Çok da örgütlü.
Bir de Ar-Ge ve teknoloji var bu noktada. Özellikle sizin yoğun kullandığınız, değil mi? Çünkü bahsettiğiniz beş yıl, örneğin beş yılda bir teknoloji ilerletip daha verimli, daha iyi müşteri kaliteli ürün satmak adına Ar-Ge ve teknoloji yoğun kullanan bir sektör.
Tabii. Doğru, öyle olmak da mecburiyetinde. Şimdi biz Alarko Carrier olarak Bilim ve Teknoloji Bakanlığı'ndan sertifikalı bir Ar-Ge merkeziyiz. Böyle olduğunuz zaman bakanlık sizi geliyor, denetliyor, koşulları, kriterleri var. İşte en az elli kişi çalıştıracaksın, şu kadarı masterlı olacak bilmem ne, onların girişi çıkışı ayrı. Ve bu tür faaliyetleri destekliyor. İnovasyon, geliştirme, yüksek teknolojili ürünler yapmak ülkenin geleceği için iyidir diye bakanlık zaten bunu destekliyor. Bizim de böyle buradan destek alan bir Ar-Ge merkezimiz var. Ee, bu sadece yurt içi için değil, bütün dünyada da böyle. Yaptığınız şeyler eğer bir diğerlerinin biraz önüne çıkabiliyorsa, verimliliğiyle, kalitesiyle ve uygun fiyatıyla ancak o zaman yaşayabiliyorsunuz. Ee, o yüzden biz e, mesela iki bin on dört senesinde bir önceki yıla göre ihracatımızı yüzde otuzdan fazla arttırabildik.
Peki ihracat <clears throat> konusuna girmişken hangi ülkeler ağırlıklı? Ve değişkenlik gösterdi mi? Yani geçtiğimiz iki üç yıla veya bu son yaşanan gelişmeler, Avrupa'nın durumu vesaire veya iki bin sekiz krizi sonrası ihracat pazarlarında değişme, miktarlarda çoğalma, artma veya yön değiştirme.
Değişkenlik. Şimdi şöyle,
İyi okuyabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum bu konuları çünkü siz ihracat yaptığınız için.
şimdi biz bakın geçen yıl elli yedi ülkeye ihracat yapmışız. elli yedi tane ülkenin arasında hemen hemen Afrika'daki bütün ülkeler, Avrupa'daki pek çok ülke, Rusya, Uzak Doğu'da Avustralya, Yeni Zelanda, hmm. bütün Körfez ülkeleri. Ancak bizim ürettiğimiz ürünler genel olarak az önce söylediğim bu merkezi sistem ürünlere ve projelere bağlı ürünlerdir. Yani e, bir ülkede o yıl iki tane proje vardır, iki tane iş alırsınız. Öbür yıl o projeler başka yeni projeler neticelenmez. O yıl ama pazarı kaybettiğiniz anlamına gelmez.
Ha, süreç devam eder.
Süreç devam eder. Bazısından her yıl sipariş alırız, bazısından üç yılda bir hmm. sipariş alırız projelere bağlı olarak ama dedim ki bu elli küsur firm, ülkenin arasında e, bir tanesinin az olması, bir tanesinin çok olması neyse.
Sizin sektör için geçerli bir durum değil o zaman. Hani <clears throat> bu yürüyen projeler olduğu için söylüyorum.
Bizim sektör için ben Alarko Carrier bazında söylüyorum. Çünkü bizim sektör aslında ısıtmadan serinletmeye, hatta oradan soğutmaya kadar çok geniş bir sektördür. Şöyle söyleyeyim, Alarko Carrier'ın sattığı ürün grubu elli üçtür. elli üç değişik grupta ürün satarız.
Ürün grubunuz var.
Yani insanların aklına bu konusu bahsediyor. Evdeki klimalarla evdeki kombiler gelir.
Biz öyle anlıyoruz tabii.
E çünkü o insanların gözünün önüne ancak eve girdikten sonra girdi.
<laughs> Tabii.
Halbuki ondan önce de insanlar sinemalara gittikleri zaman, alışveriş merkezlerine, otellere gittikleri zaman değil mi? E, serinliyorlardı, uygun. Aslında iklimlendirme lafı serinleme veya ısıtmama da değildir. Çok daha geniş kapsamlı bir şeydir.
Şimdi insanın kendi bünyesine en uygun iklimin iç mekanda yaratılmasıdır. Biliyorsunuz insan işte yiyeceksiz şu kadar gün, içecek su, su içmeden şu kadar gün, fakat hava almadan üç dakikadan fazla duramaz. Demek ki temel etrafındaki havadır.
Yaşamaz tabii.
O havanın belli bir sıcaklıkta, belli bir rutubette, temizlikte ve belli bir harekette olması lazım.
Sadece ısıtma soğutma değil tabii onlar. Oraya girersek gerçekten önemli.
Ve dolayısıyla insanın bünyesini otuz altı buçuk derece sıcaklıkta olmasını sağlamak için en uygun havayı o iç mekanda yaratacak cihazlar ve sistemleri kurmaktır bizim işimiz.
Sağlamak. Peki kentsel dönüşüm ve konut. Yani daha doğrusu konut derken bunu konut özeline almayalım. Çünkü burada kentsel dönüşümde binalar sadece oturacak binalar değil. Burada A V M'lerden tutun da e, mevcut bölgelerdeki işte otelden tutun da, yani hepsini katıyorum ben sektör olarak. iki bin on ikiden bugüne iç, iç piyasa açısından farklar, farklılıklar görüyor muyuz? E, işte inşaat firmalarından, konut firmaları, inşaat olarak genele yayayım ben. E, iç talepte ya da iç satışlarda bir etki yaratıyor mu? Nasıl bir etki yaratıyor diyeyim ya da.
Biz de yaratacağını bekliyoruz, yaratacağını umuyoruz ama iki bin on iki dediniz, iki bin on bire gidelim. iki bin on bir Türkiye için çok iyi bir seneydi. O sene Türkiye yüzde sekiz büyümüştü.
Tabii.
Bizim sektörde herkes harikaydı. Fakat ondan sonra yüzde dörde, yüzde üç virgül ikiye büyümeler yüzde üçlere inince diğer başka bazı parametrelerin de etkisiyle bizim sektörde e, geçtiğimiz yıl dahil bir daralma söz konusu.
Ortaya girdi.
Ha, bu daralmaya rağmen nasıl ayakta durduk? Biz ve bazıları ihracatı arttırmak suretiyle ayakta durduk.
Artırarak, ihracata dayalı büyüme dediğimiz belki de.
Bizim şirketin genelinde baktığınız zaman bunu söyleyebiliriz. Ama sektörde iki seneden beri bir daralma olduğu kesin. Bu daralmanın sadece inşaat sektörüyle alakası yok. Veya kentsel dönüşüm, bir sürü başka parametreler de var. Az önce söyledim ya, daha yüksek verimli cihazlar e, satılmak mecburiyetinde. E, o, o cihazlar da daha pahalı cihazlar. Dolayısıyla erişim nispeten azaldı.
Peki,
Eskiden Migros'a gidiyordun. Migros'tan bir tane klima alıp eve getirip takıyordun.
tabii yapıyorum.
Şimdi onlar artık satılamıyor. Çünkü o cihazlar enerji verimli cihazlar değil. Daha yüksek enerji verimli cihazlar satılıyor. Onun da etkisi var. Evet, işte Türkiye'nin büyümesinin etkisi var. İnşaat sektörünün hep çeşitli sebeplerle.
Peki iklimlendirme diyoruz ama şimdi bir de iklim değişikliği de, bir son iki dakika ama bunu sormadan edemeyeceğim. Şimdi iklim değişikliğinde yazı kışı şaşırdık. Gerçi bu sene biraz daha kış yoğun geçiyor ama geçtiğimiz senelere baktığımızda yaz mevsimi Kasım'a uzadı. Kış mevsimi geç geldi veya erken geldi. Bu böyle bir iklimsel değişiklikler de yaşıyor ülkemiz ve çevre ülkeler. Bundan dolayı bir değişiklik değişikliğe gidiyor mu firmalar? Yani dört mevsimden belki iki mevsime düşer hale gelmiştik ki bu sene hariç. Bunu da değerlendirmeye sokuyorlar herhalde.
Şimdi tabii e, iklimlendirme derken biz iç mekanda insanın rahat edeceği iklimi yaratıyoruz. İster çok yüksek kış olsun, ister çok sıcak yaz olsun. Bunlar çok şiddetli de olsa olmasa bir yaz bir kış devamlı oluyor.
Biz ise dışarısı nasıl olursa olsun içeride bu <laughs> öyle bir şey vardı bir zaman, evet.
Tabii bir etkisi var mı? Sizin havanız iyi olsun. <laughs>
O, o, biz o sektörde çalışıyoruz. Onun için dışarıdaki havanın çok iyi, çok kötü, çok sıcak, çok az olması bizim işimizi çok fazla değiştirmez.
Şundan dolayı diyorum, bitti gerçi süremiz ama bir dönem çok yoğun bir sıcak yaşadı Türkiye yazı. Dolayısıyla orada hatırladığım kadarıyla soğutma sistemlerinde ciddi satışlar oldu. Biz bile koşturduk yani, koşa koşa bir soğutma sistemi alalım ve duramıyoruz diye. O yüzden diyorum orada bir etkisi var.
Bakın bu bireysel kullanıcılarda olur. Üç gece uyuyamayan adam dördüncü gün koşar bir tane klima almaya ve bu talebin patladığı andır. O zaman sektör de buna yetişmekte güçlük çeker.
Hmm.
Çünkü bu cihaz böyle hemen eve getir fişe tak gibi değildir.
Dönemsiz. Değil.
Keşif yapılır, yeri bulunur, monte edilir vesaire.
Evet, evet, evet.
E bunların e, belli bir süreci var. Herkes aynı anda gelirse o zaman serviste bir sıkıntı olur ve insanlar da satışların patladığını zanneder. Pek de öyle değildir. Halbuki bu cihazlar on iki ay boyunca satılan cihazlardır.
Çok teşekkür ediyoruz. Çünkü geçen sene başımıza <laughs> geldi de o yüzden geçtiğimiz yıllarda bir koşa koşa böyle bir klima işi.
Her sene olduğuna göre bu sene başınıza gelmeden erken davranın.
Evet. Aslında öyle gerekiyor çünkü bulamıyorsunuz ondan sonra veya fiyatlarda problem oluyor. Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Alarko Carrier Genel Müdürü Önder Şahin'i konuk ettik. Kahve molasına bugün hemen Borsa İstanbul'un kapanışını aktaralım. seksen yedi bin üç yüz elli dokuz ilk seansı kapattık. yüzde sıfır nokta yedi Euro ve dolarda gerilemeler var. iki kırk yedi altmış beş, Euro iki seksen bir altmış sekiz, faiz yüzde sekiz nokta yirmi sekiz. Kahve molasının sonuna geldik. Herkese iyi günler dilerim.